Stüdyodaki sıradaki konuğumuz Sayın Meslektaşım dermatoloji uzmanı Doktor Gaye Sarıkan bizlerle. Bugün yüz gençleştirmede kullandığımız P R P'den bahsedecek. Özel bir P R P kiti ile ilgili kendi klinik kişisel deneyimlerinden bahsedecek. Doktorum hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Suzan Hanım.
P R P tedavisini çok alanda kullanıyoruz. Tabii öncesinde tıpta yara iyileşmesinde, yara bakımında kullanıyorduk ama son dönemlerde saç ve yüz tedavisinde de kullanıyoruz.
Evet,
Özellikle yüz gençleştirmede P R P tedavisini hangi alanlarda kullanıyoruz? Kısaca bu konudan bize bahsedebilir misiniz?
memnuniyetle çok güzel bir giriş yaptın. Zaten de anlattın konuyu. Ee, Muratçım sen saçta çok kullanıyorsun. Ben de kullanıyorum saçta ama e, onun dışında e, geniş alan var söylediğin gibi. P R P aslında uzun zamandır ortopedide, diş hekimliğinde, e, rejeneratif tıpta kullanılan bir malzeme. Çünkü e, kişinin otolog bir ürün olduğu için, kişinin kendi ürününden, kan ürününden elde edildiği için e, bir kere reaksiyonlara yol açmıyor. E, çok kolay kabul edilebiliyor bünye tarafından, organizma tarafından. E, burada en önemli nokta belki kullanacağımız kitlerin niteliği, kalitesi e, ve bizim bunları hangi koşullarda, hangi kapalı sistemlerde, hani kontaminasyon olmadan, herhangi bir bakteri, mikrop bir şey bulaşmadan nasıl hazırladığımız. Hazırlanma aşaması ve kit kalitesi iyi olduktan sonra uygulama oldukça kolay. Bizim mezoterapi dediğimiz yöntemde bazen belki mezoglov gibi, yani dolgu yapar gibi yaptığımız, e, hekimin kendi deneyimiyle ilgili olarak yaptığı uygulamanın e, niteliği, kaliteyi çok artırıyor. Seans aralıkları, seçtiğimiz hastaların veya e, danışanların ihtiyaçları doğrultusunda seans aralıklarını ve seans sayılarını ayarlamamız çok önemli. Ee, bu şekilde yaptığımızda gerçekten estetik dermatolojide günümüzde oldukça sık başvurduğumuz, nitelikli sonuçlar aldığımız bir yöntem benim için ve meslektaşlarımız için.
E, cildimizdeki hangi kusurlardan bu yöntemle kurtulabiliyoruz? Yaşlanmanın getirdiği tüm kusurlardan kurtuluyor muyuz?
Ee, çok güzel bir soru Suzan Hanım yine. Ee, evet, iyileştirici tıp ya da rejeneratif tıp, onarıcı tıp amaçlı kullandığımız olaylarda bu uygulama D P G ya da P R P uygulamaları çok işe yarıyor. Özellikle de e, dermatolojide, yani e, gençleşme için bir. İkincisi izler için, scar revizyonu dediğimiz izlerin onarılması için, ki bu yüzdeyse ya da cildin başka yerlerinde, vücutta başka cilt bölgelerinde ise yine işe yarıyor. E, artı lekede de çok işe yarıyor. E, bizim çok rahatsız olduğumuz bir konu e, dermatolojide özellikle.
Tedavisi zor çünkü, değil mi?
Evet, oldukça zor, cihazlarla da zor, uygulamalarla da zor. İşte mezoterapi yapıyorduk geçmişte.
E, hazır ürünler geliyordu ya da işte içinde bazı e, oksidasyon mekanizmalarını, yani oksitlenme, e, yani paslanma mekanizmalarını önleyen e, bir takım ürünlerle yapıyorduk bunu. E, şimdi e, özellikle katkılı e, ürünler, D P G dediğimiz Density Platelet Gel ya da e, Refill dediğimiz e, rejeneratif özelliği ön planda olan katkılı ürünlerle e, mezoterapi ürün, mezoterapi yöntemiyle yaptığımız P R P'ler çok işe yarıyor. E, sırf anti-aging amaçlı, yani güneş, deride yaşlanma iki türlü, biz hep bunu vurguluyoruz dermatolog olarak. Hem biyolojik yaşlanma hem de güneş etkisiyle foto yaşlanma, güneş hasarına bağlı. E burada sadece leke olmuyor. Ee, onun yanı sıra işte düzensiz damarlar ortaya çıkıyor. Ee, bizim rozase dediğimiz ya da kuperoz diye bilinen halk arasında kırmızı yüzün sebeplerinden bir tanesinde de aslında işe yarıyor. Ee, nasıl işe yarıyor burada da? Onarıcı etkisi yoluyla. Ee, onarıcı etkisi arttıkça, ürünün kalitesi, niteliği arttıkça, yöntem doğru şekilde seans aralıkları doğru ayarlanıp yapıldıkça gerçekten beklenen etki e, optimumun da üstünde maksimuma doğru yol alıyor. Kombine ediyoruz.
Hı.
Cihazlarla kombine ediyoruz. Yöntemlerle kombine ediyoruz. Belki başlangıçta katkılı P R P'leri kullanıp ardından mezoterapi yöntemleriyle devam edebiliyoruz. Ee, yüzeyel peelinglerle belki devam edebiliyoruz. Seçeneklerimiz çok. Burada her hekim kendi kişisel deneyimini artı bilgi dağarcığını e, işin içine katarak ve bunu hastasına uyarlayarak. Çünkü her hastanın e, böyle e, kesinlikle beklentisi de farklı.
Durumu farklı. Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla bazen onu e, başlangıçta P R P'leri ya da density platelet gel uygulamasını yakıp, yapıp ondan sonra da e, cihazları da katıp buna sonra da belki bazen dolgu ilave edilebiliyor. E, toksin uygulamaları yapılabiliyor belli zaman aralığı geçtikten sonra. Burada çünkü e, toksinin etkisini etkileyebiliyor yapacağımız hmm. bu uygulama. Klasik mezoterapiden ya da dolgudan farklı olarak. E, benim kendi pratiğimde çok sevdiğim bir uygulama doğrusu. E, memnunum. Kendime de uyguluyorum.
Ha, ne güzel.
Kendime de uygulayıp deneyimlediğim için.
Önce kendinizde deneyeceksiniz tabii, değil mi ya hastaya uygulamadan önce?
Evet evet çok zaman önce, çok zaman önce kullandım bu ürünü.
Tabii.
Gayet memnunum. Şimdi katkılı olanları kullanıyorum. Katkı olarak da işte içinde batraksobin olabiliyor. Ee, yine çok enteresan bir madde bizim çok kullandığımız dermatolojik estetikte hyaluronik asit katkısı olabiliyor bu seri üründe. Ee, memnuniyetle kullanıyorum.
Şimdi şunu sormak istiyorum ben.
Lütfen.
Şimdi P R P deyince hastalarda genel bir bilgi var, işte P R P uygulaması, ama dürüst olmak gerekirse etkinliği kanıtlanmış ve gerçekten P R P'yi sağlayan kit sayısı çok az.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Bu çok önemli bir vurgu.
E, çünkü şimdi hastalar evet işte biz P R P yaptırmaya geldik diyorlar ya da işte P R P yaptıracağız diyorlar. Gerek saça gerek yüze, ama O kit e, durumlarından çok bir haberler aslında.
Evet.
Bu konuda da gerçekten bunu gerçekten uygulayan uzman hekimler bu konuda e, onaylı kitleri kullanıyorlar. Bu bahsettiğiniz yeni ürün sanırım bu konuda da bize bir artı sağlıyor.
Evet. Evet. Özellikle, özellikle ve bir ayrıcalık sağlıyor.
Evet.
Çok doğru. Ee, hani bazen duyuyoruz başlangıçtan itibaren ülkemizde e, P R P uygulamaların başlangıcından itibaren e, işte şurada şu fiyat, burada bu şekilde, şu hastanede böyle, burada nasıl böyle vesaire yorumlar gelebiliyor. Bu vurgulama için çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde ben de e, fikir paylaşıyorum bu konuda seninle. E, çok önemli. Yani kabul edilebilmiş, standartize edilmiş özelliklere sahip inert jellerin olduğu tüpün içinde, en azından hazır önümüze gelen kitte. Çünkü her şey çok önemli. Toksite kontrollerinin yapılmış olması, standartizasyonun yapılmış olması, belgelerinin olması, her bir hani hem ürünün belgesinin olması hem de kullanılan içindeki katkıların hepsinin ayrıca özellikli ve e, bilinir olması, e, kontrol edilmiş olması son derece önemli. Sonuçta bu cilde verdiğimiz bir e, tıbbi cihaz aslında. Bu kısmı çok önemli olayın. E, bu dolgu için, toksin için, hepsi için önemli. Günümüzde ne yazık ki sadece ekonomik koşullar gereği de fiyata odaklanıyor ama nihai tüketici ya da bize danışan kişiler, hasta demeyeceğim. E, bu çok önemli ve çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Yüzümüze, cildimize verilen ürünün ne olduğu, içeriğinde nelerin bulunduğu çok önemli. Ee, estetik dermatoloji dışında ben P R P'yi bazı deri hastalıklarında da kullanıyorum. Bu da benim için çok önemli bir e, özellik. Meslektaşlarımdan da kullananlar mutlaka var. E, işte bunlardan bir tanesi skar iyileşmesi. E, leke zaten doğasında olan bir şey bu iyileştirme ama katkılılarda, e, refillerde e, ya da katkılı D P G ürünlerinde bu daha fazla, daha öne çıkıyor. E, bunun yanı sıra bazı deri hastalıklarından en önemlilerinden biri de liken skleroatrofik. E, özellikle genital bölgede ise e, hayat kalitesini çok etkiliyor, olumsuz etkiliyor. Bu olgularda da lazerle kombine ederek iyi sonuçlar alınıyor. Literatür bilgisi var, benim de deneyimim var.
Bu yeni nesil e, P R P ürününü ne sıklıkla uyguluyorsunuz genelde anti-aging amaçlı ve etkisini ne kadar zaman sonra görüyoruz?
Evet. Ee, tabii ki hastayı seçiyoruz demiştim en başta söylediğim gibi. Onun için seans aralığı kişiden kişiye değişiyor. İki seansta etki başlıyor. Ee, süre içinde artıyor. Yani başlangıçta hemen etkiyi göremesek de uygulamadan sonra, ikinci uygulamadan sonra etki görünür oluyor.
E, dört seansa kadar uygulayabiliyoruz katkılı ürünleri. Refili anti-aging amaçlı ya da gençleşme açısından bir etki bekliyorsak. Seans aralıkları da e, bir aya kadar uzayabiliyor. E, bazen üçüncü haftada yapabiliyoruz. Tabii hastaların sosyal durumları da bunda rol oynuyor. Ama ikinci seanstan itibaren çok gözle görülür iyileşme etkileri, güzelleşme ve olumlu etkiler görülüyor.
Hiç negatif etki gördünüz mü? Herhangi bir alerjik reaksiyon, yan etki?
Çok güzel soru. Yan etki görmedim kendi pratiğimde.
Hı hı.
E, genelde de e, yan etki görülmüyor. Sadece tabii e, donörlerin, yani uygulamayı yaptığımız kişilerin doğru seçilmesi lazım. Otoimmün hastalığı olan ya da herhangi bir sistemik ilaç alan ya da herhangi bir tedavi gören, burada malign hastalık nedeniyle tedavi gören kişilere yapılması uygun değil.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Siz öylesiniz.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Dermatoloji uzmanı Doktor Gaye Sarıkan bizlerle birlikteydi. Çok Yaşa devam ediyor.